Aşk çıkmazı. Nasıl da yanıyor canım? Sahi böyle midir ayrılıklar? Sevmedim bu oyunu, oynamam bir daha. Aşk masalında yanmam, seviyorum diyene inanmam bir daha. Gülerken yanar mı insanın canı? Yarasız akar mı insanın kanı? Sahte midir gülmeler? Gelenler hep mi kiracı? Aşkın kitabını yazmam bir daha. Seni hayalime çizmem bir daha. Senden vazgeçtim, serden geçmişim meğer. Uzakta kaldım, kalbimdeki heder. Beynimde resmi, kulağımda ismi. Dilimde zehir, gözlerse hep nehir. Sevmedim bu oyunu, sevmedim bu oyunu, oynamam bir daha. Susuz kalsam içmem, yol olsan geçmem bir daha. Kimse halin nedir sormaz oldu. Sanki dünya dar, sevgi ar, bu aşk har oldu. Yandım, yandım, sönemedim. Döndüm, göremedim. Nedir bilemedim. Deli mi, divane mi, gönül virane mi bilemedim. Korkup kaçayım mı, bakıp cayayım mı bilemedim. Ben aşkı sevemedim. Of kader, of. Kahpe misin diyeyim, kahretsin mi diyeyim? Alın yazımı ben yazmadım ki sileyim. Nasıldır ne bileyim. Biraz mola, biraz mola ne olur. Azıcık güleyim, azıcık güleyim.
Dindir içimdeki acıyı, yazma artık okuyamayacağım yazıyı. Görsem pişman oluyor, görmesem perişan oluyorum. Sesini duysam kaçıyor, duymasam ölüyorum. Bitsin isterken, bitmemesi için yalvarıyorum. Nasıl bir labirent, ya Rabbim, çıkamıyorum. İmdat, İmdat, bu aşkta boğuluyorum. Onsuzlukla mı zor, onunla mı? Nasıl bir terazi, tartamıyorum. Sevginin delisiyim,
Sevginin delisiyim.
Deliliğin sevgilisi. Ben şehrin kovulmuş serserisi. Çaresizlik vurmuş yüreğine, biçareliğin efendisiyim. Mutluluk için akan yaşa, akılsız başa, yem olduğum kurda kuşa. Boğazımdan geçmez aşağı, gözüm üstündeki kaşa, dağa, taşa, sora sora, kahretsin. Hala onu seviyor, ondan nefret ediyorum. Kayıp yolum, kırık kolum, hazin sonum biliyorum. Uzun ince, uzun ince bir sıratta yürüyorum. Bittim, tükendim, ha düştüm, ha düşüyorum. Ha düştüm, ha düşüyorum.
Şiir ve yorum Ayla Özdemir.